Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosuyla beraberiz. Vahit Meryem'in kızı Ayşe yani Mira ile nikahlandı. Vahit'in hedefi Hatemül Evliya olmak. Vahit Hatemül Evliya olduğunu diğer cemaat liderlerine de tasdik ettirmek yani kabul ettirmek zorunda. Bunun için de peygamber soyundan bir eşe ihtiyacı vardı. Vahit Meryem'i, Zeynep'i denedi, olmadı eline Mira'yı geçirdi ve evlendi. Ama Cüneyt ve Meryem Vahit'in planlarını elbette bozacak. Cüneyt'in kendisine gelmesiyle dizinin enerjisi adeta kendine geldi. Zeynep'in hayatı maalesef tehlikede. Vahit bilgisayarın kopyalandığını ve tüm bilgilerin Levent'in elinde olduğunu biliyor. Levent bilgisayarı elleriyle dergaha getirip maalesef Vahit'e teslim edecek. Naim, yarım akıllı Naim, Vahit'e Mira'nın Ayşe olduğunu söyleyince Vahit'in yardım edeceğini düşünmüştü. Vahit bu durumu kullandı ve Vahit Mira ile evlendiğini herkese açıkladı. Vahit Mira'yı eşi olarak tanıttığında Naim'in aptallaşmış suratını gördünüz mü? Vahit şeytanın yeryüzündeki şubesi gibi çalışıyor. Vahit ve Naim'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Vahit Gladyo'nun desteğiyle elde ettiği bilgilerle hem Meryem'i hem de Levent'i maalesef köşeye sıkıştırdı. Meryem Levent'in kendisine inanmasını ve güvenmesini isteyecek. Mira'nın Vahit ile göstermelik nikahlanmalarına şimdilik sessiz kalmasını isteyecek. Başka bir çıkış yolu olmayan Levent buna biraz da mecbur kalacak. Bu arada Cüneyt Vahit'e Hatemül Evliya sarığını takmasına asla müsaade etmeyeceğini söyledi. Zeynep ve Cüneyt Gladyo'nun sistemine de sızmayı başardı. Bu arada Cüneyt'in Zeynep'i kolundan tuttuğunu gördük. Anlaşılan Cüneyt iyileşmeye başladı. Cüneyt ve Zeynep için yoruma binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Vahit on binlerce müride hükmetme hesapları yaparken Zeynep ve Cüneyt bu planları birer birer bozacak. Oldukça heyecanlı bir bölüm bizi bekliyor. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.